Evet, A B C'nin gülleri, yavru kurtlarım, pembe panterlerim benim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. İslam öncesi Türk devletlerinde kültür ve uygarlık. Bak zaten soru geldiğinde İslam öncesinden bir tane soru var ya K P S S düzeyinde. T Y T'de de geliyor, Adli İdare Hakimiyet'te geliyor. Hepsinde birer tane soru mutlak geliyor değil mi? Ya siyasi tarihten sorar. Yani işte e, Hunlar artık Asya'sı Avrupa'sı, Köktürkler, Uygurlar. Bu üçü değil mi? Bir de buranın kültür uygarlığı. Kutlu, verasetli bizim devlet teşkilatıydı. Şimdi bak burayı, burayı dikkatli dinleyip iyi anlarsanız, Türk devlet mantığını, teşkilatını iyi anlarsanız eğer beni Türk İslam tarihinde Karahanlı Gazi'de yormazsın beni. Niye? Aynısı. Beni Osmanlı'da yormazsın, divan anlatırken yormazsın. Niye? Aynısı. Beni Cumhuriyet tarihini anlatırken, T B M anlatırken yormazsın. Niye? Aynısı. Ve hatta Ve hatta öyle burada sağlam temeller atıvereceğim ki size. Yasama, yürütme, yargı, devlet teşkilat olgusu bu oturduğunda var ya vatandaşlık dersinde İsmail Er Yılmaz'ı da yormazsınız. Vallahi yapılan işlem aynı, sadece neyi değişmiş? Adı değişmiş. Bize değişmeyen tek şey neydi? Egemenlik anlayışı. Bizim devlet yönetimimiz bu abim değişmiyor. Özümüzde, kültürümüzde bu var. İçeriden dürtüyor. Ne diye? Kur, kur, kur ulan neyi kur? Devleti kur diye. Şimdi arkaya yaslan. Her işin başı ne? Devlettir değil mi? Eski Türkler gel bu kameradayım. Furkan'ım ha. Eski Türkler devlete il, el dermiş. Tamam mı? Bak il gider, töre kalır. Tamam, devlet yıkılırsa yıkılsın. Töre de önemli bizde. Anlaştık, onu hukuk için de vereceğim. İl, el ne demekmiş? Devlet demekmiş. Peki devleti oluşturan unsurlar ne? ÖSYM burayla alakalı iki bin yirmi ikide sordu. Oksuzluk. Bağımsızlık işte. Kardeş olmazsa olmaz kavramlardan birisi. Biz tutar kafayı neyle bozduk? Bağımsızlıkla bozduk. Ya bağımsız oluruz ya bağımsız ölürüz. Bak oksuzlukmuş değil mi? Halk, kün, kün, halk olacak, ülke olacak ve bir de neyiz? Teşkilatçı yapımız var. İçeriden bizi dürtüyor zaten devletini kur diye. Bunlar olmazsa olmazımız değil mi? Ha, belki sorusu gelir dedik, oksuzluğu sordu ÖSYM. Şimdi geldik baştaki yöneticimize ne deniliyor? Han, Hakan, Kaan, Hanyu, Tanyu, Şanyu değil mi? Ama bak bu Osmanlı'da, Selçuklu'da sultan, Osmanlı'da padişah, e günümüzde Cumhurbaşkanı gibi düşün. Sadece neler değişmiş? İsimler değişmiş ve İslam öncesi Türk tarihinde bizim Kaan denilen yöneticimiz yasama, yürütme, yargı erklerinden hangisidir? Yasama, yürütme, yargı erklerinden hangisidir? Abim teknik olarak hepsidir. Ağzından çıkan yasadır. İstediği yürürlüğe konulur, istediği yargılanır değil mi? Ama teknik olarak hangisini de yapar? Teknik olarak yürütmeyi de yapar değil mi? Bak ezberleme neyi anla? Mantığını anla. Şimdi buna bakarak İslam öncesi Türk tarihinde Kuvvetler Birliği vardır diyebilir miyim? E derim, al vatandaşlık dersiyle birleştirdim. Yorum verdim sana. Adamın dediği dedik, çaldığı düdükmüş. Peki ne gibi ünvanlar kullanıyormuş? Bu ünvanla da alakalı Aker bir şey dedi de unuttum. Aker'den bir dinleyin onu, tamam mı? Han, Hakan, Kaan, Hanyo, Tanyo, Şanyo, İlteber, İdikut, İlteriş. Doğulu dünya ne var?
Ünvan var ama burada elik melik falan bir sürü daha yazarım buraya. Elçin melçin falan bilme. Tamam. Burada sadece senden bilmeni istediğim birkaç istisnam var. Ne var mesela? Bir, imparator. Meb'in kitabı diyor ki Metehan neyi kullandı? İmparator ünvanını kullandı diyor. Normalde biz yoktu derdik ama var. Değil mi? Bir istisna daha var. Kimler? Tuna Bulgarları da neyi kullandı? Çar ünvanını kullandı. Anlaştık ama ÖSYM burada olanı değil. Neyi sorar? Olmayanı sorar. Ne yok burada? Ne yok İslam Türk tarihinde? İşte burada benim Ersin hocamdan öğrendiğim bir şarkı var. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, padişah değil. Hadi oradan tereyağı gel kendine al. Bu dönem ne yok abi? Bu dönem sultan yok. Bu dönem padişah yok. Bu dönem ne bileyim işte Selçuklu'daki İzzettin, Alaaddin, Rüknettin, Nettin oğlum bunlar yok. Sultanı, padişah, kral zaten bizde hiçbir zaman yok. Anlaştık. Bunlar yok. Ne bunlar? Sultanı, padişahı, hüdavendigarı, bunlar İslami kavramlar. Ben sana ne anlatıyorum? İslam öncesi anlatıyorum. İşte ÖSYM böyle soruyor. İslam öncesine İslami bir kavramı verir, önüne koyar. Anlaştık. Dikkat edersen yakalarsın. Bu kadar. Ezbercezde uğraşma. otuz tane ünvan var. Sonrasında bu semboller vardı. Egemenlik sembolü ayrı, hakimiyet sembolü ayrıydı falandı. Sonra birleşti. Ezberleme. Birkaç tanesini bilsen senin işine gelir. Mesela otağı, çadır. E adam nerede duracak? Otağı, çadırı olacak. Beraberinde taht, örgin değil mi? E adam oturacağı bir tahtı olacak. Beraberinde tuğ sancağı, bayrağı olacak. Beraberinde kotuzu, serkuş dediğiniz o tüy. Hani hatırla Lölen Güzel'inde vardı ya baştaki tüyler. Onlardan olacak. Davul, nevbet. Allah'ım bizde günde beş vakit tam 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 davullar hep çalıyormuş en başından beri. Kur, kemer. Yaprak testlerin vazgeçilmezleri. Berge, kamçı. Tövbe neuzubillah, kamçılı Indiana Jones gibi geziyor. Kılıç, yay. Bunlar varmış. Daha bunun gibi daha otuz tane daha yazarım ben. Ama ezberleme. Tamam mı? Ezberleme. Burada ne yok? ÖSYM olanı sormaz. Neyi sorar? Olmayanı sorar. Ne yok? Sembollerde hutbe var mı? Yok. Niye? E, İslami kavram. Ulan ne anlatıyoruz? İslam öncesini anlatıyoruz. Anladın mı? Hutbe yok. Hilat yok. Menşur yok. Hep bak bunları nerede anlatıvereceğim? İslam öncesinde anlatıvereceğim. Bunlar şey, tövbe. İslam, İslam'a geçtim. Aman! İslamiyet'i kabul ettikten sonra Karahanlı, Gazi, Selçuklu orada anlatıvereceğim. ÖSYM olanı değil olmayanı sorarmış. Anlaştık. Ha, ben biliyorum başıma geleceği. Öğretmenim. Heh.
Bu şemsiye var ya, çetir. Burada var mı yok mu? Var mı yok mu? Kimi kitaplar alır, kimileri almaz. Abim o çetir dediğiniz şemsiyenin üstünde a, tamam mı? Aynen şu ayet-i kerime yazar. Estağfirullah ne der? İnna fetehna leke fethen mübina. Fetih suresinin ilk ayetidir. Şüphesiz ki biz sana apaçık bir fetih verdik demek. Kardeş İslamiyet'te daha çok kullanılıyor. Ya millet neyin peşine düştü? Şemsiyenin peşine düştü. Lan şu genelini bilsen sana yetecek. Gerek yok. Anlaştık. Peki Hana Hakan Kaan. Anlattık ünvanları, sembolleri. Peki geldim orta kameraya. Tamam. Ha bunun görevleri ne lan? Bizim Kaan'ın görevleri ne? Kardeş devleti, milleti, töreyi, ülkeyi, seni, beni, herkesi nizama, düzene sokmak. Onun nedir? Asli görevidir. Halkın refahını arttıracak. Karnımızı doyuracak kardeş. Maaşımızı ödeyecek. Sırtımızı sıcak tutacak. Bize çünkü devlet nedir? Devlet baba figürüdür. Devlet baba karnımızı doyurur, sırtımızı giydirir. Kalacak sıcak yuvamızı verir mi? Verir. Beraberinde savaşa barışa karar verecek. Onun yetkisinde, onun kontrolünde. Orduya komuta edecek. Kurultayı toplayacak. Devlet işlerinin her türlüsünü görüşecek, konuşacak, kararını verecek. Yani yasama, yürütme, yargı, lan devlet, millet hepsi bizde nedir? Kaan'dır. Balık baştan kokar. Baştaki ne ka iyiyse bizde dipteki de o ka iyidir. İşte buradan bir kavram çıkıyor. Ne çıkıyor? Karizmatik lider kavramı çıkıyor. Bunu kurultayda daha anlatıvereceğim sana. Karizmatik lider. Biz Türkler bir tane mıy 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 herifin peşinden gider miyiz? Gitmeyiz abicim. Böyle bizim hükümdar dediğin böyle eli kılıçlı olacak, böyle kodumu oturtan cinsten olacak. Vallahi peşinden hepimiz gideriz değil mi? Ama diğer türlü ay merhaba nasılsınız? Ne haber alt tabaka insanlar? Aha <laughs> işte istiridye yemedim bugün derse adamın ümüğünü sıkarız biz. Tamam. Bilin. Peki Gök Tengri'ye Kaan'dan gelen bir de güçler var. Ne onlar? Gök Tengri. Bak bu sende bende yok. Kimde var? Gök Tengri'de var. Onu sen kendinle bir tutma. Onun Süpermen pelerini gibi pelerini var. Tamam mı? Kimden gelmiş? Gök Tengri'den gelmiş. Ne onlar? Biri kut, siyasi güç. Yönetme gücü hakkı kimde? Onda. Bu sende bende yok. Onda var. Beraberinde Gök Tengri ona küç vermiş. Küç yani askeri güç vermiş. Vurdu mu ağzımızın üstüne sumsu, tamam, burnun kulağına vardırtacak gücü vermiş. Bu sende bende yok. Kimde var? Onda var. Ama bunlar elle tutulur, gözle görülür bir şey değil. Tamam? Aa, bunlar birer ne? İnanıştır. Beraberinde ona ülüş vermiş. Ülük dediğiniz olay ne o? Ülüş, üleşmekten aklınıza gelsin. Ekonomik güç, iktisadi güç vermiş. Para var, huzur var. O parayı kim için kullanacak? Halkının refahını arttırmak için kullanacak. Genelde yaprak testlerde şunlar kolay olduğu için genelde yaprak testler şunu sorar. Ekonomik, iktisadi güç diye. Böyle bildin mi? Olur. Tamam. Peki Kaan'dan bahsettik. Bir de devlet teşkilatımızdaki önemli kavramlar var. Ne var mesela? Cihan hakimiyeti. Bak ne diyor rahmetli şey Mete?
Gökyüzü çadırımız, güneş bayrağımız diyor. Değil mi? Bak üstten gök çökmese, yani gökyüzünün olduğu her yer bizimdir anlayışı. Onun adı neymiş? Cihan hakimiyetiymiş. Tamam. Osman Turan Hoca'nın bir kitabı vardır. Tamam. Türk Cihan Hakimiyeti Mefkuresi Tarihi diye. Biraz ağır bir kitaptır ama vaktin olursa oku. İki kere sordu ÖSYM cihan hakimiyetini. Hem lisansa hem ön lisansa hem orta öğretime sordu. Bir şu T Y T A Y T'lerde gelmedi cihan hakimiyeti. Bu olacak. Gökyüzünün olduğu her yer bizimdir. Bak beraberinde nizam-ı alem olgusu. Bak bu İslami bir kavram ama başlangıç neresi? Cihan hakimiyetiyle başlıyor. Bak nizam-ı alem sordu. Şeyde Fatih Sultan Mehmet de sordu. Fatih'in kardeş katlı fermanının orijinali şudur. Ve her kimesneye evladımdan saltanat müyesser ola. Nizam-ı alem için. Ne için ne için? Nizam-ı alem için karındaşının katli caiz ola. Ekser ulema da bu şekilde tecviz eyleye anınla amir olar. Sultan ikinci Mehmet Han. Türkçe meali. Devletin devamı için kardeş kardeş öldürür dedi. Al. Nizam-ı alem. Alemlere, dünyaya ne getireceğiz? Nizam getireceğiz değil mi? Bak bu ama İslam öncesi değil. Sonraki süreçte temel mantığını anla. Beraberinde kızıl elma olgusu. Ne demek kızıl elma? Kızıl elma diye bir yer yok abim. Türk'ün gidebildiği batıdaki en son nokta neresidir? Kızıl elmadır. Anlaştık? Yattı mı aklına? He, bunları bileceksin. Ama şimdi nizam-ı alem İslami bir olgu. Kızıl elma İslam öncesinde var. İslamiyet'ten sonra daha da ne olmuş? Kudurmuş gitmiş değil mi? Ama bu dönem İslam öncesinde ne yok? Cihat anlayışı var mı? Yok mu? Aa, cihat yok. Niye? İslami kavram. Nizam-ı alem de ne mesela? İslami bir kavram. Anlaştık. Genel kültür olsun. Sordu ÖSYM. Seviyor. Hele ki cihan hakimiyetine çok taktı. Beni eleştiriyorlardı. Hocam fazla milliyetçi anlatıyorum diye. Ya ÖSYM milliyetçi. Onlar soruyor. Cihan hakimiyeti üst üste dört yıl çıktı. Anlatmayayım da ne edeyim? Kurban olduğum. Evet, budur. Peki şimdi devlet mantığında bunlara baktık. Bir de ne var? Şu kut inanışı. Ha, buralar önemli. Burayı dikkatli dinle. Ne lan bu kut? Keşke oğlum Kutalmış'ı getireydim. Tamam. Biliyor musunuz iki oğlan var. Biri Kutalmış, biri İlteriş. Değil mi? Kutalmış'ı bunu da sordu ÖSYM. Tamam. O zaman Kutalmış daha küçük, ona öğrettim ben. Adın ne lan sen dedim. Süleyman Kutalmış diyordu. Tamam. Şimdi baba diyor ki baba anlatmıyor diyor. Niye? Liseye gidiyor. Artık bir karizma oluyor. Baba karizman bozuluyor falan diyor bana. Ama o benim gözümde Süleyman Kutalmış. O tamam. Adın ne lan dedim. Kutalmışım Süleyman dedi. Kut ne lan dedim. Baba ülkeyi ben yöneteceğim ya dedi. İşte bana bu kadarı yetti. İşte ey ahali. Ey ahali. Kut inanışı yönetme hakkının gök tengriden kime verilmesidir? Gök tengriden Kaan'a verilmesidir. Bu elle tutulur, gözle görülür bir şey değildir. Kan yoluyla da al yuvar, ak yuvar, R N A, D N A, sentrozom, ribozom, Golgi aygıtıyla beraber bütün sülalelenin erkeklerine geçiyor mu? Geçiyor. İşte bu kut sahibi, bu kutlu. Buna biat edin, bunun elini öpün demektir. Anlaştık? Ha, neymiş kut inanışı? Yönetme hakkının Yönetme hakkının gök tengriden kime verilmesiymiş? Kaan'a verilmesiymiş. Bu bir inanış, elle tutulur, gözle görülür bir şey değil. İşte şu yönetme hakkını ÖSYM jargonuyla söyleyelim. Yani yönetme hakkı, egemenlik anlayışı. Anladın? Bak gördüğüm zaman egemenliği kaldır, yerine neyi koy? Yönetme hakkını koy. Bizde egemenlik anlayışı ilahidir, semavidir. Göklerden gelen bir karar var mıymış? Varmış. En başından beri bu böyle miymiş? Böyleymiş. Ama şimdi burada düşeceğin yer şu. Kut inanışı teokrasiyi gösterir mi göstermez mi? Hemen atlama sazan gibi. Evet var deme. Eski Türklerde teokrasi, dine dayalı yönetim yok abicim. Yok. Ülke dinle değil. Ülke dinle değil. Ülke neyle yönetilir? Ülke abicim töreyle yönetilir. Peki ama hocam e, gök tengri göndermiş, bir şeyler olmuş falan, burada din diyanet meselesi yok mu? Oradaki mevzu şudur. Kaan siyasi meşru, bunu sordu ÖSYM. Kaan siyasi meşruluğunu pekiştirmek için, yani koltuğu sağlama almak için neyi kullanmıştır? Dini kullanmıştır. Ama ülke dinle değil, ne yönetilmiştir? Töre yönetilmiştir. Anlaştık. Bizde teokrasi var mıymış yok muymuş? Nine Davut, bizde teokrasi yok. Din işleri ayrı, devlet işleri bizde ayrıdır. Anlaştık. Sazan gibi düşmeyin. ÖSYM hep yok diye sordu, bilinsin. Tamam. Aha, kut inanışı bu. Ve her şeyin kaynağı, her şeyin dayanağı, kaynak ne? Kaynağımız A B'cim kut inanıştır. Bir şey oldu bilemedin, sallayacaksın mı? Neyi salla? Kut inanışını salla. Egemenlik anlayışını sağla. Çünkü ÖSYM'nin en çok sorduğu yorum neydi? Egemenlik anlayışıyla merkezi otorite muhabbetiydi. Bizde egemenliğin kaynağı ilahiymiş, semaviymiş, göklerden gelirmiş. Anlaştık. Aha, kut inanışı bu. Her şeyin kaynağı, dayanağı bu. Peki beraberinde geldim neye? Veraset sistemine. Veraset ne lan? Veraset ne? Geldim bu kameradayım hadi. Tamam. Veraset ne? Veraset şu. Siz burayı genelde şöyle biliyorsunuz. Tamam mı? Babadan oğula diyebiliyorsunuz. Ama bu tam olarak böyle değil. Tamam. Ne bu hocam veraset sistemi? Abi veraset sistemi dediğiniz olay şudur. Ülke hanedanın erkeklerinin abo altını, üstünü, sağını, solunu, önünü, arkasını aha çizdim. Ülke hanedanın erkeklerinin ortak malıymış. Bizde kızlar başa geçebilir mi, geçemez mi? Bizde kızlar başa geçemez. Öğretmenim, öğretmenim. E, bu karı hatunu anlattın. Tomris Hatun var dedin. Herifi çuvalın içine koymuş cızık cızık kendi kanıyla boğmuş dedin. Bu karı dedin işte ne güzel savaşçıymış dedin değil mi? İstisna kaideyi bozmaz. Anlaştık. Bizde ülke veraset sistemi ülke hanedanın erkeklerinin ortak malıdır. Değil mi? Bu olay nasıl? Bu olay şöyle. Arkana yaslan dinle.
Ben Han, Hakan, Kaan denilen yöneticiyim. Yasama da benim, yürütme de benim, yargı da benim, devlet de benim, millet de benim, karizmayım da. Tamam? Her şey benim. Peki benim beş tane oğlum var. Tamam. Beş tane Kutalmış, İlteriş, Akeriş, Atılış, Tutuluş, Yıkılış. Değil mi? Beş tane oğlum var. Beş tane de kızım var. Benden sonra kızların başa geçebilir mi? Geçemez. Ama yönetime karışırlar mı? Karışırlar. Ama başa geçebilirler mi? Geçemezler. Değil mi? Aradaki ince anla. Peki beş tane de benim kardeşim var. Beş tane de amcam var. Ülke hanedan erkeklerin ortak malı ya. Hepsinin de beşer tane oğlu var. Tamam. Şimdi kut anlayışı gereği bende olan yönetme hakkı kandan, alyuvar, akyuvar, D N A, R N A, A R H pozitiften oğullarıma, kardeşlerime, yeğenlerime, amcalarıma, amcaoğullarıma hepsine geçti mi? Hepsine geçti. Şimdi soru şu. Ben nalları diktim. Devletin başına kim geçer? Kim geçer? İşte abicim hepsinin başa geçme hakkı var. Benim en büyük oğlumun da, benim ortanca oğlumun da, daha benim henüz hanımımın karnında doğmamış, tamam, böyle yumurta gibi duran kuvvetli ihtimal olan olacak. Onun bile doğmamış çocuğun bile geçme hakkı var mı? Var. Benim küçük kardeşimin, benim büyük kardeşimin, benim ortanca kardeşimin, benim abimin, benim ikiz kardeşimin, ikiz kardeşimin üçüncü çocuğunun, büyük abimin birinci çocuğunun, küçük kardeşimin son çocuğunun, erkeklerinin değil mi? Küçük amcamın, büyük amcamın, ortanca amcamın, büyük amcamın, hepsinin amcaoğullarımın başa geçme hakkı var mı? Var. E kim başa geçecek? Demek ki bizim veraset sistemimiz belli mi belirsiz mi? Bizde belirsiz bir ne var? Veraset anlayışı var. Başa kimin geçeceği belli değil. Baba öldüğünde illa ne çıkacak? Taht kavgası çıkacak. Bizim Orta Asya'da olmazsa olmaz dört şeyimiz var. At. Atlama hemen. Pusat. Hatun. Avrat yok. Pusat. Hatun. Değil mi? At, pusat, hatun, bir de taht kavgası. Peder öldü. İlla ne çıkacak? İlla taht kavgası çıkacak. Ve kızlar başa geçebilir mi? Geçemez mi? Kızlar başa geçemez. Tomris ve Bogarık Hatun istisnadır. İstisna kaideyi bozmaz. Kızlar başa geçemez ama yönetime karışırlar mı? Yönetime karışabilirler. Anlaştık? Bilin. Peki başa geçecek kişi önceden belli mi değil mi? Başa geçecek kişi önceden de belli değil. Değil mi? İlla ne çıkacak? Taht kavgası çıkacak. Peki bizde veliaht atama diye bir şey var mı? Yani ben öldükten sonra oğlum Kutalmış geçsin diyebilir miyim? Teknik olarak diyebilirim ama illa ne çıkacak? Taht kavgası çıkacak. Ve dur, burada bu veliaht atamasının istisnaları da var. Bak, Mesela Selçuklu sultanları benden sonra şu oğlum geçsin demiş. Mesela Osmanlı'da ikinci Murat değil mi? Benden sonra şey, ikinci Murat işte oğlu Fatih'e tahta bırakıp çekiliyor kenara. Anladın? Yani istisnalar var ama istisnalar kaideyi bozar mı? Bozmaz. Ezberlemeyin. Burayı sorunun gelişine göre yorumlayabilir misiniz? O yüzden diyorum işte ben tarihte kesin bilgi yoktur diye. Sorunun gelişine göre yorumlarınız da değişebilir. Burayı mesela Selçuklularda işte, işte şey verdi, paragraf verdi. İşte dedi ki işte Gıyasettin kendinden sonra bilmem İzzettin geçsin diye vasiyet etmiştir dedi. E şimdi bu cümleye göre veliaht atama var mı? E var. Neye bağlı kal? Soruya bağlı kal. Tamam. Kuru kuruna at gözlüğüyle ezber işlerine gitme. Artık yeni nesil sorular bunu istiyor. ÖSYM senin kuru ezberlemeni bıt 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 yapmanı istemiyor. Şunu kullanabilmeni istiyor. Anlaştık? Soruya bağlı kalacaksın. İstisnaları vardır diyorum. İstisnayla sorduğunda o zaman bu gider. Kapış? Aferin sana. Ve işte bizim devletlerimizin kısa ömürlü olmasının da sebebi hikmeti budur. Ulan tam devleti kurdum, oturttum, her şeyi şey ettim falan derken pat diye Covid'den gittim. Hadi kalp krizinden küt dedim, gittim. Benden sonra bir taht kavgası çıkıyor. Devlet otomatikman otuz ikiye bölünüyor. Anlaştık? Ha, devletlerimizin kısa ömürlü olmasında bu etkilidir. Şimdi baktığınız zaman, baktığınız zaman soru illa taht kavgası çıkmasının sebebi ne? Niye kızlar başa geçemiyor? Niye veliaht atama yok? Niye devletlerim kısa ömürlü sorusunun cevabını ÖSYM genelde veraset olarak vermez. Ne olarak verir? Cevabı kut diye verir. Tamam? Çünkü her şeyin sebebi, kaynağı, dayanağı ne? Kut anlayışıdır. Anladın mı? Niye başa geçecek kişi önceden belli değil? Çünkü hepsi kutlu. Niye illa taht kavgası çıkacak? Çünkü kut anlayışına göre hepsinde hak var. Niye işte e, veliaht atama yok? Niye? Çünkü hepsi kutlu. Niye devletler kısa ömürlü? At finke. Bilemediğin at finke. Bilemediğini ver bizim kime? Kime? Ne? Arda Güler bu olsun. Ha tamam. Bilemiyor mu? Ver Arda Güler'e. Bitti gitti. Her şeyin cevabı neymiş? Kutmuş. Anlaştık abim. Sebebi, kaynağı, dayanağı burasıymış. Bunu bileceğiz. Ama şimdi baktığın zaman verasetin sonuçları hep olumsuz. Ama ıkınırsan, böyle ıkınarsan bir tane olumlu sonucu var. Bu sistemde oldu ya, başa şu geçti. Şu geçti. Bak, benim oğlum değil, kardeşim değil, yeğenim değil, amcam değil, üçüncü amcamın ikinci oğlu başa geçti. Bak amcaoğlu başa geçti değil mi? Bu sistemde bu adam başa geçtiğine göre bizde başa her zaman kim geçer? Güçlü olan geçer. Bu sistem zayıf mıy mıy adamı kaldırmıyormuş. Anlaştık mı? He mi? He. Her şeyin sebebi, kaynağı, dayanağı ne? Kut. Egemenlik anlayışı. Her şeyimiz değişti.
Bu çocuğun her şeyi değişti, bir bakışları değişmedi. Bize de ne değişmedi? Kut inanışı değişmedi. İslami ayar çakıldı ama aynen devam etti. Anlaştık? Bilin. Şimdi bu binlerce yıl böyle kullandık bunu. Tamam. Sonra dur. Bu Selçuklu'da aynen böyle devam etti. Karahanlı'da devam etti. Gazneli'de devam etti. Değil mi? Osmanlı Devleti'ne geldiğinde buraya bir ayar çakıldı. Ne çakıldı? Burayı dikkatli dinle işte bak. Türk siyasi tarihi bak. Al. Birinci Murat dedi ki rahmetli, Birinci Murat Hüdavendigar dedi ki ülke padişah ve oğullarınındır dedi. Hoppa. Ülke padişah ve oğullarınındır dedi. Bir anda kardeşlerini, yeğenlerini, amcalarını, amcaoğullarını tasfiye etti mi? Etti. Ülke padişah ve oğullarınındır dedi. Ama başa kimin geçeceği hala belli mi? Hala belli değil. Sonra, sonra ikinci Mehmet. Kim o? Fatih. Fatih neyi getirdi? Kardeş katlini getirdi. Ülke dedi padişahındır dedi. Başa geçtiğinde kardeşlerini öldürmek de uygundur dedi. Hadi buyur buradan yak. Kardeş katli geldi. Ne için? Nizamı alem için. Ama başa kimin geçeceği hala belli mi? Hala belli değil. Tamam. Hala verasetimiz belirsiz. Ama ne oluyor? İşte taht kavga sayısı azalıyor. Hak iddia edenler, varisler azalıyor değil mi? Beraberinde burada film ne zaman koptu? Burada film birinci Ahmet'le koptu. Birinci Ahmet neyi getirdi? Ekber, Erşet diye bir şeyi getirdi. O ne lan? Artık dedi ki taht kavgası olmasın. Kardeşler birbirini öldürmesin. Ha, hanedanın en yaşlısı, en olgunu, en büyüğü başa geçsin dedi. Böylece, böylece ve hatta yeniden kimleri dahil etti? Hanedanın tüm erkeklerini, kardeşler, yeğenler, amcalar, amcaoğulları burada dahil oldu mu? Oldu. Böylece verasette bir kesinlik var mı? Verasette kesinlik var mı? Evet, var diyeceğiz. Anlaştık. Yattı mı aklınıza? Sonra süreç devam etti. İkinci, hep monarşiydi değil mi bizde? İkinci Abdülhamit'le beraber neye geçtik? Meşruti monarşiye geçtik. Değil mi? Saltanat hakkı hanedanın en yaşlı, en olgununda aynen devam etti. Aha, Türk devlet mantığının, geldim orta kameradayım.
Türk devlet mantığının genel hattı budur. Tamam. Burayı cep yok ya lan. Hah, şöyle bırakalım. Burayı rahat anladıysanız eğer, tamam. Şimdi şeyini yaptım, temelini yaptım. Dersleri uzatmayacağım. Önceki gibi öyle elli dakika altmış dakika ders yok. Tamam. Gençler artık sıkılıveriyor. Şurada temeli attım. Tamam. Hemen şimdi hop bir ufak ara, hop devamını getirivereceğim. Neyden bahsedeceğim? Kutu hallettim, veraset hallettim. Hatun'dan bahsedeceğim. Tigin olanlardan bahsedeceğim. İşte veraset sistemimizin devamı olarak da federal, ikili yönetim anlayışı, devlet görevleri, kurultay. Orayı halledeceğim. Burayı tamamlamış olacağız. Parça parça izleyeceksin. Böylece tamamını izlemene de gerek kalmayacak. Anlaştık. Hadi bir sonraki ders ne olacak? Başa kim geçecek? Celal Hoca Cülus bahşişi dağıtacak mı? Çayım yenilenecek mi? Hepsi ve daha fazlası az sonra. Haydi görüşürüz bakalım.